How'd you get so far away? How'd you get so
Evet arkadaşlar, videoyu geçmeden önce MilSorTR iki bin yirmi uygulamasını eğer indirmediyseniz indirmenin şu an tam zamanı. Şu an beş adet çekilişimiz var. Kısaca onlardan bahsedeceğim. Ee, Wolfteam ile ilgili iki tane özel çekilişimiz var. Biri elli bin joy para, diğeri de hediye kuponu içeren bir çekiliş. Zaten şu ekranda gördüğünüz hediyeler sizin olabilir ve bunu toplamda beş defa vereceğiz. Aynı şekilde elli bin joy parayı da beş defa vereceğiz. Toplamda iki yüz elli bin joy para. Aynı zamanda Lineage iki oynuyorsanız beş yüz kırmızı elmas çekilişi, Marvel Future Fight oynuyorsanız dört yıldızlı kahraman çekilişi, bunlar da beşer defa verilecek. E, ve P U B G oynuyorsanız, P U B G Lite oynuyorsanız P U B G Lite Lipton kasası çekilişine de katılabilirsiniz. E, etkinlik detayları, çekiliş tarihi, bitiş tarihi vesaire hepsi uygulamanın içerisinde yazıyor. Uygulamaya girerek siz de detayları öğrenebilirsiniz. O zaman videoya kaldığımız yerden devam edelim.
Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir envanter videosu ile beraberiz. Ee, bugün kimin hesabındayız abi? Furkan sanırım. E, aslında Instagram'da Kaplan Emin yazıyor ama kullanıcı adında farklı bir isim yazıyor. Bakalım nasıl bir hesapla karşı karşıya, süresiz eşyalar falan var yazmış. Onu çok merak ediyorum şu an için. Oyundaki ismi Mafya abi. Şöyle profilden göstereyim. X X X Blood Rider X X X klanında. Bu isim biraz fazla uzun geldi bana. Şöyle direkt slotları gösteriyorum. Bir Magnum'u süresiz gördüm şu anda. Direkt birinci bölümden başlayalım. H K Nob'u süresiz. bir. Bak en baştan başlıyorum süresiz eşyalara. Burada iki tane Legend'ı var. Ee, Viper on iki Vulkan var. Bora on iki Kar Kamuflaj var. Ana silahlardan iki süresiz eşya. Değil mi? Yanlış mı saydım? Bir dakika. Şu bir abi. Başka var mıydı? Sanırım burada başka yoktu. Ben Magnum'la beraber iki oluyor. Ee, bomba, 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 bomba yok süresiz. K üç T K Alsancak R M K dört Pro'su var. Ee, bombaları mevcut. Şöyle burada var mı bir süresiz eşya, onu merak ediyorum. Burada da var. İki tane de burada var. Toplamda dört tane süresiz eşyalı bir hesap. Ee, ama eşyaları çok eksik hesabın ya. Şu bir, iki, üç, dört, beş tane, altı tane slot açık değil. dört tanesi açık mesela. Ee, sen garanti süresiz eşya kutusu otuz bin nakit alıp açtıysan sen bayağı bir para yatırmışsın ama slotlar niye açık değil reis? Bir de eşyaların süresi çok düşük. Ama hesap kötü değil yani, güzel. Ee, kutuları falan mevcut. Kask mevcut. Her şeyi var. Otomatik ticaret slotlarının hepsini açmış. Abi bunları açmışsın, güç slotlarını daha niye açılmadı güç slotları? Kurt oynamıyor musun? Şöyle bir hediye kutusuna da bakalım son olarak. Hediye kutusunda Yani basit eşyalar var. Ee, böyle çok iyi eşyaları envantere direkt atmış. Hediye kutusuna güzel eşyaları tutmuş sanırım. Evet gençler, bu videonun da burada sonuna gelelim. Başka bir envantere girelim şimdi. Hoşçakalın. Bay bay.
I ain't feeling lonely, and I wanna. You told me, am I reading something different from your eyes? See you for a moment, even hope that I can feel you. I see you. All that I wanted was to tell you that I need you.